Lokman Hekim'in bir hikayesi var. Oğluyla birlikte Antalya Silifke taraflarında işte yürürken bir köye girmek istemişler. Eskiden Lokman Hekim memleket memleket dolaşıp o memlekette, o köylerde bulunan hastalıkları tedavi ediyor. Ve derken başka köye geçerek kendini bu işe vakfetmiş bir zat. Hatta bir rivayete göre peygamber olduğu söyleniyor hocam.
Lokman Hekim.
Nebi tabii.
Bir de herkes çıkıyor ben Lokman Hekimim diyor ya.
Derken
Yanlış kullanıyorlar aslında.
yani o
Evet.
Lokman Hekim en azından bir nebidir yani ona
çok büyük bir makamdır. Onun ismini kullanmak bile ben doğru bir şey değil ve ben korkarım yani.
Tabii onun ismini kullanmak doğru bir şey değil.
Ben böyle bir şeyi kendimle veya bu işi yapan bir insanla ilişkilendirebilmem mümkün değil.
Aynen. Farkında olmuyorlar da o yüzden.
Lokman Hekim'i anlayabilseler bu işin bu kadar kolay olmadığını yani bilirler.
Hocam? Boy ölçüşemezler.
Silifke etrafında oğluyla birlikte bir münakaşa oluyor. Diyor ki Lokman Hekim şu köye uğrayalım diyorlar. Ve o köye geçmek istemiyor. Oğlu diyor ki baba bu köyde çok portakal ağaçları var.
oğlu.
Muhakkak insanlar çok portakal alıyorlardır. Dolayısıyla yani bunlar hasta olmaz portakal tükettikleri için.
Hasta olmazlar.
Oradan diyor ki Lokman Hekim oğlum diyor ama çekirdekleriyle birlikte yiyorlarsa böbrek hastalıklarına yakalanmış olabilirler. Böbrekte taş olmuş olabilir. Hani geçelim bu köyde bir hasta varsa da sonra devam ederiz deyip oğlunu ikna ediyor. Şimdi bu her bölgede Allah insanların şifası için bir gıdayı yaratmış. Bir bölgeye kestaneyi vermiş, bir bölgeye kuşburnunu vermiş, bir bölgeye C vitamini, B vitamini, portakalı vermiş ve doğal beslenmek gerçekten esastır. Bütün hastalıklar için ciddi bir ölçüdür. Herhalde bir telefonumuz var, ben uzattım.
Aynen. Evet.